Türkiye İstatistik Kurumu ortalama yaşam sürelerinin istatistiklerini açıkladı.
TÜİK verilerine göre Türkiye'deki insanların ortalama yaşam süresi azalıyor. Buna göre kadınlar erkeklerden daha çok yaşıyor.
Şimdi kadınlar niye çok yaşıyor biliyor musun? Onların çok çillesi var, onlar çok çalışıyor.
E, kadınlar daha neye fazla yaşıyor? Çalışmak şeyi az. Erkek her türlü her şeyi düşünüyor.
Kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyormuş Türkiye'de.
Yok ya, kadınların üstünde bence bütün her şey, yük falan. <laughs> Düşünmüyorum yani.
Açıklanan raporda yaşam süresi erkeklerde yetmiş dört virgül sekiz, kadınlarda ise seksen virgül üç yıl. Yani kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyor.
<laughs> Ya onlar fazla yaşayabilir. Çünkü neye onların sorumluluğu az.
Kadınlar daha fazla yaşıyor, değil mi? Yani erkekler daha çok fiziki çalışma yaptığı için dışarıda, iş hayatının içinde olduğu için ondan kaynaklanıyor olabilir.
Bir erkeğe göre daha az e, sorumlulukları olduğu hani olduğu için olabilir ya da daha az stres yaptıkları için olabilir.
Hiç alakası yok bence, değil. Ne stresiniz var ya tam olarak? <laughs>
Kadınlar tabii dışarıda insan, erkekler çalışıyor her tarafta, getiriyor, evine ihtiyacını getiriyor, çalışıyor, çabalıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Akşam oraya geldim, yorgunluk bitiyor. Yorgunluktan ölüp bitiyor.
Verilere göre doğuşta beklenen yaşam süresi Türkiye için yetmiş yedi virgül beş olarak belirlendi. Söz konusu olan bu rakamlar geçen yıllara oranla azaldı. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılı için yaşam süresi yetmiş yedi virgül yedi olarak hesaplanmıştı.